Sanki bir şey bilmiyormuş ve Eylül'den daha fazla biliyorsunuz. Bir anda beynimizdeki aslında daha düzgün durur. Karşılığı yok gibi gelmeye başladı. Ve sınava çok yaklaştığımız anda kesinlikle daha fazla biliyoruz. Hocam sınav hazırlık süreci başladığından beri elimden geldiği kadar çalıştım, uğraştım, bugünlere geldim ama sınava yaklaştıkça beynim sanki boşalmış gibi hissediyorum. Her geçen gün sanki böyle beynim içi boş, sanki hiçbir şey bilmiyorum, sanki olmayacakmış gibi, karşılığı yok gibi gelmeye başladı. Bu hissiyat özellikle sınav yaklaştıkça öğrencilerde gittikçe artan bir hissiyat oluyor. Gerçekten de böyle olur. Bunun sebebi ne değerli arkadaşlar, hiç düşündünüz mü? İnsan aslında çalıştıkça daha çok öğrenir. Yani siz şu anda Eylül'den daha fazla biliyorsunuz. Ondan sonra Ekim, Kasım, Aralık aylarındaki bilginizden muhtemelen çok daha fazla şey biliyorsunuz. Ama nasıl oluyor da hani böyle sınava çok yaklaştığımız anda sanki bir boşluğa düşüyoruz, sanki bir şey bilmiyormuşuz gibi geliyor. Tabii ki tahmin edeceğiniz üzere bunun nedeni de psikolojiktir. Aslında daha çok şeyi kesinlikle daha fazla biliyoruz. Ama boşluğa düşüyoruz. Çünkü orada temelde iki tane sebebi var bunun. Birinci nedeni tamamen psikolojiyle ilgili, ikincisi biraz öğrenme psikolojisiyle ilgili bir durum. Psikolojiyle ilgili olan kısmı şurası değerli arkadaşlar. Aslında beyniniz diyor ki ya yapabilir misin, edebilir misin, kaygılarımız, korkularımız, şunlar bunlar derken sürekli kendini yoklama eğilimine giriyor. Acaba ben biliyor muyum, acaba biliyor muyum diye beynimiz kendini yokluyor. Yokladıkça bir anda beynimizdeki tüm bilgilere aynı anda ulaşmayla ilgili bir sistem olmadığı için hani böyle bir yoklama yapamıyorsunuz aslında. Bilip bilmediğinizi bilmiyorsunuz. Düşünsenize biyolojinin tamamı, kimyanın tamamı, matematiğin tamamı, bilip bilmediğinizi yoklamayla ilgili bir mekanizma var mı beyninizde? Yok. En iyi mekanizma yine dışa vurduğunuz taraftır. Yani deneme sınavları. Deneme sınavlarında yapıyorsun diyelim ortalama 80 net yapıyorsun. Yine 80 civarı yapıyorsun. Bazen 75 yapıyorsun, bazen 85 yapıyorsun. Aslında biliyorsun ve yapıyorsun bir şekilde bunları. Yani karşılığı var. Ama İnsan işte psikolojik olarak hepsini aynı anda göremediği için o sırada emin olma psikolojisiyle hareket ettiği için garantiye almak istiyor. Ondan dolayı yoklama yapmak istiyor. Böyle hayali olduğunuz yerde yoklama yapmaya çalışırsanız bunun karşılığı yok beyinde. Zaten yoklamalarımız denemelerimiz değerli arkadaşlar. Denemelerinizi yaparken, geçtiğimiz yıldaki soruları çözerken, geçen yılın TYT'sini, AYT'sini çözerken, eski yılların TYT ve AYT'lerini çözerken zaten ne kadar bildiğinizi görmüş oluyorsunuz. Bu bir hissiyattır, gerçek değildir. Hocam yapamayacakmışım gibi geliyor. Hocam sanki olmayacakmış gibi geliyor. Sanki bir şey bilmiyormuşum gibi geliyor. Dediğim gibi bir hissiyattır sadece. Birinci nedeni tamamen psikolojiktir. İkinci nedeni ise az önce söylediğim gibi öğrenme psikolojisiyle ilgili bir şeydir. Şöyle düşünün, siz şimdi bir odadasınız, odanız dağınık, bir sürü kitaplar var etrafta, defterler var, dağınık odanız ve beyniniz bunları toparlıyor. İşte ne yapıyor? Raflara koyuyor bu defterleri, her şeyi toparladığınızı düşünün.
Ve bunları toparladığınız zaman dağınık olmasından aslında daha düzgün durur. Ama daha düzgün durmasına rağmen her şey gözünüzün önünde olmadığı için, raflarda olduğu için, sadece böyle sırt kısımlarını gördüğünüz için o kitapların sanki tam da hakim değilmişsiniz gibi gelmeye başlar size. İşte beynimiz olayları organize ettikçe sanki bilmiyormuşsunuz gibi gelir size. Ama aslında unutmayın, daha fazla şey biliyorsunuz. Artık beyniniz onları sistematize etmiştir. Onları raflara güzelce yerleştirmiştir. Hepsini yerli yerine koymuştur. Ondan dolayı da aslında öğrenme psikolojisi açısından baktığınız zaman ne kadar çok bilirseniz o kadar bilmiyormuşsunuz gibi gelmeye başlar. Çünkü çok şey bildikçe beyin onları toparlama ihtiyacı hisseder ve toparladıkça onları düzgün yerlerine koyar. Yani işin özeti şu değerli arkadaşlar. Gün yaklaştıkça psikolojik nedenlerden, biraz da öğrenme psikolojisiyle ilgili nedenlerden dolayı beyniniz sanki bir şey bilmiyormuşsunuz gibi hissettirebilir size. Ama bu gerçek bir duygu değildir, durum gerçek değildir. Tam tersine aslında iyi öğrendiğinizi, birçok şeyi kafanızda oturtturduğunuzu ve bununla ilgili de sorun yaşamayacağınızdan emin olabilirsiniz değerli arkadaşlar. Sakın korkmayın. Eğer böyle bir durum yaşıyorsanız iyisiniz demektir, biliyorsunuz demektir. Yapamayacakmışsınız gibi hissetmeyin, yapacağınıza dair inancınızı besleyin ve sınav günü de harikalar oluşturun.